Merhabalar. Bugün 1 Ekim 2024. Burdur Yeşilova Örencik Köyü'ndeyim. Köyde de bir ceviz bahçesindeyim. Şu anda saat gece 23'e yakın bir saatteyiz. Bu ceviz bahçesinde ne yapıyorum? Cevizi domuzlardan korumak için sabaha kadar bahçede bekliyoruz. Geçen yıl bunu biraz geciktirmiştik. Çok büyük zarar verdiler. İnsanoğlu uzaya çıktı. Ama doğayla mücadelede, yabani hayvanlarla mücadelede hala zorlanıyoruz. Bahçenin etrafında elektrikli çit var. Ceviz tadını alan domuzlar bu elektrikli çiti dinlemiyor. Müzik sesini duyuyorsunuzdur. İnsan sesinden kaçar ümidiyle bahçenin ortasında bir radyo sabaha kadar çalıyor. Daha yetmedi. Doğal hayvanlar ateşten, dumandan çekinirler. Bir ateş yanıyor. Hem ısınıyoruz hem bu ateşin, dumanın kokusunu alan, ateşi gören hayvanların gelmemesini umuyoruz. Tabii bu süreç bu kadar değil. Elimizde bir sopa, bir teneke, her yarım saate bir bunu çalıyoruz. Işıktan korkarlar diye bir ışığımız var. Çevreyi bu ışıkla gözetliyoruz. Buna rağmen geceleri domuzlar ziyaret ediyorlar. Üretmek gerçekten zor. Hasada bir hafta kaldı. Bu süreç inşallah dört gözle bekliyoruz. Bahçeyi beklediğimiz gibi hasadı da dört gözle bekliyoruz. Hafta sonu hasat var. Abimin Chandler cinsi cevizleri var. İçi beyaz, güzel. Almak isteyenler olursa kendilerine 10 gün sonra ceviz satışlarımız olacak. Şu anda fiyatı bilmiyoruz kendimiz satmadığımız için. Ama piyasanın biraz altında satarak erken zamanda satmayı ümit ediyoruz. Bu kadar zorluğun içerisinde güzel bir tarafı var mı? İnanın gecenin bu saatinde burada beklemek, ateşin başında oturmak bana ayrıca bir zevk veriyor. Bazen yaptığımız işlerden zevk de alıyorsak bunun kadar güzel bir şey yok. Şu anda çok güzel bir ortamdayım. İnsan muhakkak böyle şeyler yapmalı diye düşünüyorum. Selametle kalın, kendinize iyi bakın.